Torpil var mı? Bu konuda emin olun bir genelleme yapmak saçma olur. Çünkü elimizde net veriler yok. Torpil var ya da yok diyemem ama şu şekilde bir şeyin olduğunu söyleyebilirim. Jüri üyelerinin veya o bölümdeki eğitmenlerin belirli bir süre sektörde veya sektör dışında çalıştığı bireyler o sınava katılıyor olabilir. Eşit not almış iki aday arasında kaldıklarında önceden belirli bir süre çalıştıkları, oyunculuk icrasına yönelik kabiliyetinin gelişimini gözlemledikleri ve bu zanaate olan yaklaşımını bildikleri kişiyi bu noktada tercih edebilirler. Diğer kişiyi seçmeyi bir risk olarak görebilirler. Yani okulun eğitim sistemine adapte olabileceğini düşündükleri, tanıdıkları adayı seçebilirler. Çünkü jüriyi genelde eğitmenler oluşturuyor. Bir yanıyla 4 veya 5 sene boyunca haftada saatlerce vakit geçireceği, iletişim kuracağı, yol göstereceği kişileri kendileri belirleme hakkına sahipler. Jüriler bir yanıyla gelecekteki meslektaşlarını belirliyorlar. Bu açıdan baktığınızda bu bir torpil midir? Bence değil. Risk almamak. Çünkü aralarında kaldıkları bir adayı seçip sonra o adayın ikinci senesinde veya birinci senesinin sonunda o okulu bırakması inanın diğer adayın seçilmemesinden daha acı bir şey olabilir. Bunlar da tamamen şans faktörüyle ilgili. Yani sınavda büyük bir şans faktörü var.